Yalı Çapkını dizisinin çok başarılı bir proje olmasına rağmen, izleyicilerin haftalardır yaptığı senaryo eleştirisinin dikkate alınmamasının sonucu reytinglerde kendisini gösterdi. 13 Ekim Cuma akşamı yayınlanan 41. bölümün sonuçlarını görenler felaketin yaklaştığını fark ediyor. Dizinin sadık izleyici kitlesinden ciddi bir kayıp yaşandı. Çünkü izleyiciler ikinci sezon senaryosundan memnun değil. Yeni senaryo ekibinin karakterlerin ilk sezondaki durumlarına dikkat etmeden bir değişim içine girdiğini ve bunun hikayenin sihrini bozduğunu düşünenler çok fazla. İşte bu nedenle de haftalardır senaryo üzerinde eleştiriler devam ediyordu ve şimdi bu durum reytinglerdeki ciddi düşüş ile kendisini ortaya koydu. Yalı Çapkını dizi ekibinin senaryo konusunda durumu nasıl toparlayacağı merakla beklenirken, bu düşüşün devam edebileceğini de belirtmek gerekiyor. Dizinin hikayesine yönelik eleştiriler ve reytinglerdeki ani ve yıkıcı düşüş büyük bir moral bozukluğu da beraberinde getirdi. Ancak iyi haberler de geliyor. Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir ikilisinin başrolünde yer aldığı Yalı Çapkını dizisi dünya çapında hızla yayılan bir proje olarak da kendisini göstermeye başladı. Yurt dışı satışları çok iyi giden dizinin yeni ülkelerde de yayınlanacağının ortaya çıkması ekip adına gurur verici bir gelişme oldu. Afrika ülkelerine yayılmaya başlayan Yalı Çapkını dizisinin, Tanzanya, Kenya, Ruanda, Burundi, Malawi, Gana, Uganda, Botswana, Zambiya ve Zimbabwe'de yayınlanacağı ortaya çıktı. Avrupa, Orta Doğu, Orta Asya olmak üzere 40'tan fazla ülkede yayınlanmakta olan Yalı Çapkını dizisi son dönemde yurt dışında ismini en çok duyuran Türk yapımlarının başında geliyor. Dizinin yurt dışında bölüm başı 600 bin dolar civarında bir fiyata satışının yapıldığı konusu da daha önce basında bir hayli gündem olmuştu. Reytingleri düşen, hikayesine yönelik eleştirileri artan Yalı Çapkını dizisinin yurt dışı başarılarına ise yenileri ekleniyor.